Onur Koleji'nden hepinize merhaba. Bugünkü dersimizde 5. sınıf 6. ünite olan insan ve çevre konusunu işleyeceğiz. Ünitemizin en önemli kavramlarından olan biyoçeşitlilik kavramıyla başlayalım. Bir bölgede yaşayan canlıların çeşitlerinin sayıca zenginliğine biyoçeşitlilik diyoruz. Peki biyoçeşitliliği etkileyen faktörler nelerdir sevgili öğrencilerim? İklim, sıcaklık, ışık, nem, su, hava, rüzgar ve yeryüzü şekilleri gibi cansız varlıklarda biyoçeşitliliği etkileyebilir. Yeterli derecede sıcaklık ve bol yağış alan ortamlarda biyoçeşitlilik genelde fazla olur. Örneğin ormanlık alanlarda biyoçeşitlilik fazla, çöl ve kutup bölgelerinde ise biyoçeşitlilik azdır. Dünyanın farklı yerlerinde farklı özelliklere sahip doğal yaşam alanları vardır. Bu yaşam alanlarında tabii ki de biyoçeşitlilik farklı oluyor. Peki öğrenmemiz gereken bir diğer kavramımız ise habitattır. Habitat, canlıların yaşamsal faaliyetlerini en iyi şekilde geçirdikleri yaşam alanına denir. Ekosistem, canlı ve cansız çevreden oluşan ortama denir. Canlıları derken insanlar, hayvanlar, bitkiler, cansız varlıklar ise su, hava, toprak gibi örnekler verebiliriz. Ülkemiz bulunduğu konumdan dolayı biyoçeşitlilik bakımından çok zengindir. Çünkü ülkemizin iklim çeşitliliği, yer şekilleri ve toprak verimliliği çok fazladır. Peki biz bu biyoçeşitliliği nasıl etkiliyoruz? Tabii ki de çevre kirliliği sebebiyle bazı alanların yok olmasını sağlıyoruz. Avlanmayla canlıları öldürebiliyoruz ve canlıların çeşitliliğini giderek azaltıyoruz. Ve bu durum tabii ki de canlıların biyoçeşitliliğinin azalmasına sebep oluyor. Peki biz biyoçeşitliliği azaltıp sizce zamanla hangi canlıları tüketmiş olabiliriz? Şimdi hep beraber nesli tükenmiş canlılara bakalım. Öncelikle dünyada nesli tükenen canlılar dinozor, moa, dodo kuşu, Tazmanya kaplanı, mamut, keseli kurt, kuzey deniz fili, tüylü gergedan. Türkiye'de nesli tükenen canlılar ise Anadolu parsı, Asya fili, Kafkas bizonu, Hazar kaplanı ve kunduz.
Nesli tükenme tehlikesi altında olan canlıları ise yine iki gruba ayırdık. Dünyada nesli tükenme tehlikesi altında olan canlılar, Türkiye'de nesli tükenme tehlikesi olan canlılar olmak üzere. Haydi hep beraber dünyada nesli tükenme tehlikesi olan canlılara bakalım. Panda, kutup ayısı, karetta karetta, gri balina, vatoz, Meksika yunusu, koala, Bengal kaplanı ve gergedan. Canım ülkem Türkiye'de ise nesli tükenme tehlikesi olan canlılara hep beraber göz atalım. Akdeniz foku, keleynak, deniz kaplumbağası, alageyik, bozayı, karaca, keklik, mersin balığı, ters lale, orkide, sığla ağacı, kardelen, göl soğanı ve şakayık. Peki canlılar için biyoçeşitlilik neden önemli? Hemen başlayalım. Biyoçeşitlilik ne kadar fazla olursa doğal denge o kadar kolay sağlanır. Hem de biyoçeşitlilik fazla olursa ülke ekonomisine kazanç sağlar. Biyoçeşitliliği oluşturan canlı türlerini belirli başlı alanlarda kullanıyoruz. Bunlardan en önemlileri tarım, eczacılık, hayvancılık ve tıp gibi alanlarda biyoçeşitliliğin bize faydası vardır. Peki biyoçeşitliliği tehdit eden faktörler nelerdir? Aşırı nüfus artışı, çevre kirliliği. Bir sonraki konumuzda görmüş olacağımız çevre kirliliği, hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği gibi örnekler verebiliriz. Doğal kaynakların aşırı kullanımı, aşırı avlanma, aşırı otlatma, doğal afetler, orman yangınları, zararlı kimyasal ilaç ve gübre, çarpık kentleşme, evsel atıklar, genetiği değiştirilmiş gıda yani GDO, biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlerin başlıcalarındandır. Peki biyoçeşitlilik bizim dünyamız için çok önemli dedik. Sizce sevgili öğrencilerim, biyoçeşitliliğin korunması için alınması gereken önlemler neler olabilir? Hemen geçelim. İnsanlar bu konuda bilgilendirilmelidir. Sanayi atıkları için tedbirler alınmalıdır. Aşırı kontrolsüz avlanma engellenmelidir. Nüfus artışı ve sanayileşme kontrol altında tutulmalıdır. Erozyon için önlemler alınmalıdır. Orman tahribatları engellenmelidir. Erozyon için ve orman tahribatları için en güzel koruma yöntemi aslında ağaçlandırmadır.
Doğal park ve doğal müze sayıları arttırılmalıdır. Nesli tükenme tehlikesi olan canlılar korunmalıdır. Organik tarım tercih edilmelidir. Bugünlük dersimiz bitti arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.